Herkese merhaba. Bugün sizi Türkiye'nin en hareketli şehirlerinden biri olan Mersin'in tam kalbine, Akdeniz ilçesine bir yolculuğa çıkarıyorum. Ama baştan söyleyeyim, burası bildiğiniz gibi bir ilçe değil. Tarihin ve modern hayatın adeta iç içe geçtiği katman katman bir merkez. Hadi gelin bu katmanları birlikte aralayalım. Konunun büyüklüğünü anlamak için gelin hemen bir sayıyla başlayalım. iki bin on sekiz yılı verilerine göre Akdeniz tam iki yüz altmış altı binden fazla insana ev sahipliği yapıyor. Bu bile tek başına buranın ne kadar dinamik ve capcanlı bir yer olduğuna dair ilk ipucunu veriyor aslında. Çünkü Akdeniz her şeyden önce dev bir liman kentinin, yani Mersin'in ticari motoru. Şehrin bütün ekonomik gücünün doğduğu ve buradan tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya yayıldığı yer tam olarak burası. Ama hikaye burada bitmiyor, asıl ilginç olan da bu. Bu modern ve hareketli yüzün hemen altında antik kralların, büyük komutanların ve epik efsanelerin fısıltılarını taşıyan derin bir tarih yatıyor. İşte bu zıtlık Akdeniz'i gerçekten büyüleyici kılan şey. Gelin önce Akdeniz'in bugünkü yüzüne, onu bu modern güç merkezi yapan şeyin ne olduğuna bir bakalım. Cevap aslında çok basit. Burası her şeyin kesişim noktası. Düşünsenize, Türkiye'nin en büyük limanlarından Mersin Uluslararası Limanı burada. Şehrin can damarı olan serbest bölge burada. Ülkenin dört bir yanına giden otobüsler, trenler, gemiler, hepsinin ana üssü Akdeniz. Yani kelimenin tam anlamıyla bütün yollar Akdeniz'e çıkıyor. Şimdi bugünü bir anlığına kenara bırakalım ve zamanla şöyle bir geriye gidelim. Hem de binlerce yıl geriye, bu topraklara damgasını vuran imparatorlukların izlerine doğru. Ah, bu topraklar kimlere tanıklık etmedi ki? Mesela Asur Kralı Sardanapal, Anşiyale ve Tarsus'u tek bir günde kurduğunu iddia ediyor. Sonra sahneye Büyük İskender çıkıyor. Milattan önce üç yüz otuz üçte bölgeyi fethediyor. Ve tabii ki Romalılar yollar, hamamlar inşa ederek bölgenin çehresini tamamen değiştiriyorlar. Her biri kendi mirasını bırakmış. Ve işte o Asur Kralı Sardanapal'a atfedilen o meşhur söz. Ye, iç, neşelen, çünkü diğer şeyler bunlar kadar değerli değildir. Binlerce yıl öncesinden bugünün insanına seslenen ne kadar da modern bir hayat felsefesi. Sizce de öyle değil mi? Peki bu anlattıklarımızın somut kanıtları var mı derseniz, evet var. Mesela Tırmılhöyük. Üzerinde küçük bir garnizon kalesinin kalıntıları bulunuyor. Hatta uzmanlar duvar işçiliğinin Silifke Kalesi'ni andırdığını söylüyor. Bu da bize o dönemdeki mimari bağlantılar hakkında fikir veriyor. Ama şimdi sıkı durun, en ilginç kısmı bu. Bu antik kale kalıntısı nerede biliyor musunuz? Günümüzün modern, capcanlı, yeni hal kompleksinin hemen yanı başında. Yani bir yanda binlerce yıllık tarih, diğer yanda bugünün ticareti. İşte Akdeniz'in ruhu tam olarak bu. Antik çağlardan biraz daha yakın bir zamana gelelim şimdi. İlçenin karakterini tanımlayan, taşlara kazınmış daha yakın tarihin anıtlarına ve hikayelerine göz atalım.
Peki bir tarlanın ortasında tek başına duran bu on beş metrelik devasa taşın sırrı ne olabilir? İşte bu soru bizi dikili taşın oldukça dramatik efsanesine götürüyor. Efsaneye göre iki aile arasındaki kan davasını bitirmek için çocukları evlendirilir. Ama damat düğünden hemen sonra ölür. Oğlunun ölüm haberini alan baba acıyla öyle bir haykırır ki, "Bileydim bu dünyada ölüm var, koymazdım taş üstünde taş." Ve o öfkeyle, o acıyla oradaki dev taşı tek başına kaldırıp diker. Yani bu anıt sadece bir taş değil, aslında taşa dönüşmüş bir kederin sembolü. Zaman tünelinde ilerleyip Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise bizi Atatürk Evi ve Müzesi karşılıyor. Burası aslında bin sekiz yüz doksan yedide bir Alman konsolosu için yapılmış bir konak. Ama asıl önemi bin dokuz yüz yirmi beş yılında Mustafa Kemal Atatürk ve eşini tam on bir gün boyunca misafir etmiş olmasından geliyor. Bugün de o önemli günlerin anısını yaşatan çok değerli bir müze. Gelin şimdi de Akdeniz'in o zengin kültürel ve dini çeşitliliğine, yani farklı inançların bir araya geldiği o muhteşem mozaiğe bakalım. Bakın bu karşılaştırma bölgedeki bir arada yaşama kültürünün ne kadar köklü olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Kentin en eski İslami yapısı olan Bezmi Alem Valide Sultan Çeşmesi bin sekiz yüz altmış birde yapılmış. Hala faal olan en eski kilise Arap Ortodoks Kilisesi ise sadece on yedi yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş sekizde inşa edilmiş. Bu, farklı inançların yüzyıllardır burada nasıl omuz omuza var olduğunu canlı kanıtı. Ve bu çeşitlilik bununla da bitmiyor. Eski cami, barok tarzı süslemeleriyle dikkat çeken Müftü Camisi, kendine has saat kulesiyle Latin Katolik Kilisesi ve tabii modern mimarisiyle iki bin kişilik devasa Ulu Cami, hepsi Akdeniz'in kültürel dokusunun ayrılmaz birer parçası. Son olarak tüm bu tarihi ve kültürel mirasın bugünkü yansımalarına, yani Akdeniz'in yaşayan nefes alan dokusuna bakalım. Bir liman kentinin olmazsa olmazı nedir? Tabii ki hamam kültürü. Hadra Hamamı, Küçük Hamam, Büyük Hamam gibi tarihi yapılar o hareketli liman hayatının sosyal merkezleriydi. Gelen tüccarların, denizcilerin buluştuğu, soluklandığı yerlerdi ve bu kültürün günümüze ulaşan en güzel yankılarıdır. Peki tüm bu farklı katmanları, bu tarihi, bu kültürü, bu ticareti ne bir araya getiriyor? İşte cevap bu sayıda gizli. elli dört. Akdeniz'i oluşturan tam elli dört mahalle var. Her biri kendi rengine, kendi karakterine sahip ama hepsi birlikte tek ve güçlü bir kalbin atmasını sağlıyor. Sonuç olarak Akdeniz bir yerden çok daha fazlası. Ticaretin, fetihlerin, inançların ve sıradan insanların gündelik hayatının katmanlarıyla anlatılan, yaşayan bir hikaye bu. Her sokağında hem modern bir metropolün enerjisini hem de binlerce yıllık bir geçmişin o sakin ağırlığını aynı anda hissedebiliyorsunuz.
Bir yanda limanın gürültüsü, bir yanda antik bir sarayın felsefesi, bir yanda farklı inançların duaları. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra sizin aklınızda Akdeniz'in hangi hikayesi kalacak? Bu zengin mozaikten en çok hangi parçayı hatırlayacaksınız?